Tekrar eşyaları indirdik, yerleştirdik, ben işe gittim. İşten izin aldım, şirketin arabasıyla aradık, baktık yok. Akşamüstü tekrar Isparta'ya geri döndük. Kızın karnına mı girdi, çocuk olduğunu nereden biliyordu? Çocuk ben hamileyim dese, bir mide bulantısı olsa çocuk söyler. Ben hastaneye götürmeyin demesi lazım şeklinde konuştu. Şükür Türkan'dan 10 yıldır haber yok. 15 yaşındaki Şükür Türkan Erdem'in 10 yıldır kimse haber alamıyor. Kimliği evde, Şükür Türkan nerede? 10 yıllık büyük sır çözülecek mi? Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmedi. 10 yıl önce sır olan Şükür Türkan En'in şüpheli kaybında şoke edici gelişmeler yaşandı. Fatma ve baba Mustafa'nın kızları kaybolduktan sonra çevrelerine söyledikleri yalanları kanıtlamak için komşuların çocuğunun fotoğrafını sosyal medyada torunlarıymış gibi paylaştığı ortaya çıktı. Karı koca hata yaptıklarını söyledi. Özür diledi. Vazgeçme ekibi Şükür Türkan'ın kimliğini 10 yıl önce kaybolduğu evde buldu. Kızının